Buraya bak, ben kim miyim? Ben bir tilkiyim. Her gittiğim yerde avımı arıyorum. Bittiğimi söyleyenler yanılıyor. Ciddiyim. Nefret benim kimliğim. Bana gücümü sağlıyor ve kibrimi, kibriti yaktım. Elinden oyuncağı alınan bir çocuk kadar kinliyim. Ortaya döküyorum her pisliğimi. Terbiyesiz ve de densiz biriyim. Hepiniz benden nefret ediyorsunuz. Nedeni basit, ben siz değilim. Sürekli konuşuyor her siktiğimi. Salağı bu sektöre ters gittiğimi söylüyorlar ama sussanız iyi olur. Çünkü ben Eleren Elvis değilim. Ben MC'yim, bu bir heves değil. Bu bir LSD gibi beni bağladı, nefessiz kaldım. Ve galiba fame olmayan rapçiler içinde en eskiyim. Sadece siz oturup eleştirin diye beleş track ve bir beleş klip tek yaptım. En azından kolpa değilim verdiğiniz her demeç gibi. Çünkü dik kafalıyım ben, sik kafalıyım. Benim içimde yaşayan bir şey çok kızar. İşim çok ki sarf ettiğim efor bir ninja kadar çok işgal ediyorum. Başarıya iştahlıyım ve de şişmanlıyasıya kadar da yiyeceğim onu bitch bak. İfşa ediyorum. Siktimin hayatı pişman olmak için çok kısa. Asla tereddüt etmedim ve hep intikam almayı bekledim. Ama benden değişim bekleme. Bana gücümü veren şey nefretim. Çünkü çıldırttı rap beni ve bu yüzden öfkeli tracklerim. Ama benden değişim bekleme. Bana gücümü veren şey nefretim. Nefreti yenmeyi hep deniyorum fakat hep de rap benim nefretim olur. Ama tek deli benim gibi bakmayı kesin bana. Ben deli olmayı beklemiyordum. Ben aşk çocuğu.
Da feda olsun, geri zekalı dedim ya. Düşünmekten aciz adam arkadaşlar. Bak aklı başında bir olan insan şu laflardan sonra, bak şu sohbetten sonra bu oyunu bırakır. Oynamaz. Gerçekten bu oyun oynanmaz. Adamlar bildiğin sizi sömürüyor bak. Gerçekten sömürüyorlar sizi. Bu da apaçık kendinize bilin.
Abi, doğru, haklısın, sömürüyorlar ama abi sen görevliyken niye yani bunları gelmedin, yine böyle TS'lere gelip konuşmadın veya sen, ben bilmiyorum ne zaman görüyorsun, ben oyunlara da girmiyorum artık yani hafta sonu 1-2 saat ya girerim ya girmem, o da Ekim abinin adına Five başkanı. Peki abi sen şeyken niye bunları söylemedin bize veya bu arkadaşlara?
Gençler söyledim bak. Gölge Haramilerinin başkanı var. Bak benim arkadaşım olur. Adam var ya bak, her hafta sonu giderim okulana. Abi bırakın oyunu, bilmem ne yaparım. Ayıl distim olsun bak, diğer ilk 50'de klanlar olsun bak. Her zaman giderim. 70'ler 100'lere falan çıkmadım. Zamanım olmadı. Akşama kadar oyunla. Abi hilelerden hile. Bir de adam hile boku var ya. Adam gidip hileye para veriyor bir de ya. Abi o akşama kadar onlardan oynanmaktan zaten para bulamıyor. Evine gittiğinde de abi sizle konuşmaya, sizle mi konuşuyorum? Çoluğumla çocuğumla vakit mi geçireyim?
OG'ler hile satıyor diyorlar, doğru mu?
Efendim?
OG'ler hile satıyorlar diyor.
Aynen.
Öyle bir şey doğru mu?
Aynen. Aynen %100. Biz satıyoruz oğlum lan. İnanmıyor musun? Bu yalan ne değil oğlum. Gerçekten hileyi satıyoruz oğlum biz.
Gerçek mi abi?
Oğlum biz satıyoruz oğlum lan. İnanmıyor musun? Bu yalan ne değil oğlum. Gerçekten hileyi satıyoruz oğlum biz.
Gerçek mi abi?
Oğlum lan tabii biz satıyoruz. Lan git oğlum şeyine bak. O Koltek'lerin altında onu bilgisayar indirmeden önce ufak bir eklenti var. Orada seri numarası var. Onu Google'a yaz, ne çıkıyor?
Da Battle MC değilim, o tarz tracklere rap demiyorum. Ben nefret müziği yapıyorum ve bütün otoriteleri reddediyorum. Ne geçerse geçsin aptal aklından, bak ben ilerliyorum tam karanlıkta. Bak rahatlıkla söylüyorum lan, benim rapim direktmen aplar hakkında, otlar hakkında, nefret hakkında, şiddet hakkında, cinnet hakkında.